Arkadaşlar kanalımız izleniyor da geliş.
Şurada tek ricam abone olmanız. Abonesi çok az kaldı.
Arkadaşlar selam. Çok fazla enerjim yok çünkü yarınki yurt başvuru sonucuna odaklanmış durumdayım ve arkadaşımla konuşuyordum. Gerçekten hani 20.000 üzerinde izlendi kanal ama
Abonesi gerçekten az kaldı. Gerçekten çok sevinirim. Teşekkür ederim.
sonrasında saçı falan da yapmadım bu arada. O kadar gelişi güzel bir video olacak bu. Hani özeneceğim aslında ama gerçekten kameraya elim aradı tabiri caizse. Tripodu buldum hemen. Kamera karşısına geçtim çünkü şöyle bir sıkıntı var. Strese giriyorum. Çok fazla düşündüğüm zaman hani resmen kalbin atış hızı bile değişiyor. Ve gerçekten kendimi olumsuz hissettiğim zaman ne yapacağımı şaşırıyorum. Kalp atışı hızlanıyor. Dediğim gibi nefes alışveriş hızı değişiyor. Bir yandan böyle yutkunmalar kendini belli ediyor falan. Ondan dolayı kendimi çok değişik hissettim. Çünkü hani sürekli iyi şeyler giderse ya bir yandan kötü bir şeyle mi karşılaşacağım düşüncesi vardır ya. Ondan dolayı biraz da şu an bile mesela yutkunuyorum. Kendiliğinden gelişiyor ki hani vücut alışıyor, biliyor. Evet strese girdin sen diyor ve sürekli böyle olumsuz şeyler kendini belli ederek arka arkaya sıralanıyor. Şu an elim bile terliyor resmen. Resmen şöyle elimi sıksam su akacak vaziyette. O denli bir ter var şu an bende. Ne olacak bilmiyorum. Yurda karar verdim. Hani yurt olsun beklentisi içerisindeyim. Şu an başka bir şey düşünemiyorum. Yarın zaten yurt başvuru sonuçları açıklandığı zaman video çekecektim. Böyle bir video aklımda yoktu ama hani diyorum ya gerçekten böyle içim içimi yiyor. Ne olacak diye çok fazla düşünüyorum. 3 Ekim'de İzmir Demokrasi Okulu, yani İzmir Demokrasi Üniversitesi şu anki bağlı olduğum okul. Bir yandan da Hacettepe Üniversitesi açılacak. Hacettepe'ye zaten çok büyük konuşmak istemiyorum ama kesin gözüyle bakıyorum. Geleceğinden bir şüphem yok. Antalya kazanan videosu çekmiştim. O geldi zaten. Onun kesin kayıt tarihi 12'sinde. Yarın ayın 5'i. Yurt başvuru sonuçları açıklanacak galiba. Cumhurbaşkanımız ve Gençlik ve Spor Bakanımız beraber bir açıklama yapacaktı. Yeni açılan yurtlardan falan bahsedecekler sanırım. Onu bekliyorum. Bir yandan 9'unda Hacettepe sonucu açıklıyor. Bir yandan da 12'sinde Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nin kesin kayıt dönemi başlıyor. 3 aşamalı bir süreç yani tabiri caizse. Buna odaklanmış vaziyetteyim. Şu an tripodu kurdum, ışığı açtım. Hani bir şey anlatmam gerekiyor. Kendimi ifade etmem gerekiyor ki stres üzerinden atabileyim. Hani o yüzden bu videoya ekstra özeniyorum. Normalde video boşluklarında çok fazla takılırdım stresli olduğum zamanlar. Ama şu an kendimi ifade ettikçe açıldığımı düşünüyorum ve rahat bir şekilde şu an zaten videonun hiçbir yerinde ya da birkaç yeri dışında video kesilmiş olmayacak. Direkt doğrudan yüklemiş olacağım. Bundan dolayı hani ciddi anlamda derin stres içindeyim. Bir ay kalmış. Valiz hazırlamam gerekiyor yavaş yavaş. Ufak tefek kredi kart borçları, bir yandan farklı durumlar, maddi manevi zorluklar. Hepsi üst üste geliyor ve aşmak güçken bir yandan sadece barınmak istiyorum.
Devlet tarafından tek beklentim bu. Barınma isteği. Üniversite okuyan bir öğrenciyim. Barınmam gerekiyor. Çünkü özel olarak barınamayacağım. Belki de ilk defa söyleyeceğim burada. Hani yani veremeyeceksem mantıken özel yurda o kadar parayı bu sefer okuyamayacağım. Mantıken bu sonuç doğuyor. Çünkü özel yurtlar 3-4 bin lira ki girerken 3 katını istiyorlar. Hani depozitodur falandır filandır masraflar 3 katını istiyorlar. Onu ben veremeyeceğime göre başka oluşturmaya çalışıyorum imkanlar, YouTube yapıyorum, danışmanlık yapıyorum vesaire bir sürü şey yapıyorum. Ama ona rağmen olmuyorsa, ailem de bunun altından kalkamıyorsa da bir yerde artık imkanlar da stop ediyor, duruyor yani. Böyle bir durum var ve gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Hani bölüm falan netleşir, o bölüme devam edersin, o bölümü sevmeye çalışırsın. Ama maddi olanaksızlıklar, bir yandan zaten burs başvurusu yapacağım. Belki krediyi tekrar alabilirim bu arada. O da ihtimaldir. Çünkü ciddi anlamda bir sürü sorun var. Maddi sorunlar kendini çok fazla belli ediyor. Hani aslında ailemiz çok durum olmayan bir aile değil. Orta sınıf olduğumuz halde zaten buna rağmen ödeyememe ihtimali biraz can sıkıyor. Çünkü fiyatlar çok uçuk. Hani tabiri caizse biraz ağır konuşmak istemiyorum ama yani yurdu pazarlayan kişilerde biraz vicdan, biraz Allah korkusu olsa zaten o kadar yüksek fiyatlar söylenmemeli. Onlara gelse, onlara kalsa şey derler zaten, paran yoksa okumayacaksın. Onların çünkü umurunda olmayacak. Ama ben burada geleceğimi gerek YouTube yaparak, gerekse Instagram içeriği üreterek, gerekse okuyarak, akademik olarak halletmem gerekiyor. Cidden artık yaşam sürdürmek, ayaklarının üzerinde kalmak kolay değil. Allah'tan ailemiz var ki destek olabiliyor. O da olması zaten tam işler çığırından çıkacak. Cidden artık böyle bazen takatim kalmıyor, bazen stresten kaynaklı saçlar kendini bırakıyor. Saç tellerim incelmiş resmen bu arada. Onu fark ettim. Hani ne yapacağım? Cidden çok derin düşünüyorum. Babam demişti ya videosunda, derin düşüncelere kapılacağız, nasıl ödeyeceğiz diye. Ben de artık buna hak veriyorum. Ben de artık derin düşüneceğim, nasıl yapabilirim diye. Çünkü yaş artık ilerledikçe biraz daha bilinç seviyesi artıyor ve bu sefer de daha fazla insan çaba göstermek istiyor tabiri caizse. Aklı başına geliyor diyelim biz buna. Tecrübe kazanıyor hayata dair. Sorunlar silsilesi maddi manevi bitmiyor. Bir yandan okula devam edeceğim, bir yandan nasıl devam edeceğim sorusu aklımı kurcalıyor. Devletten tek beklentim yurdunuzda barınmak bu arada. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yurdunuzda barınmak istiyorum. Okuyan bir öğrenciyim. Sınavda barajı geçmişim ve bu hakkım, eğer böyle bir hakkım varsa bu hakkımı kullanmak istiyorum.
Evim Tarsus'ta, okul 850 kilometre ileride, İzmir'de. Yani kalkıp da otogarda indikten sonra ne yapacağımı bile artık şu an düşünüyorum. Hani adım atmak para zaten, evden çıkmak para. Otobüs fiyatları bu arada 400 liradan başlıyor. 400-500 arasında. Hani gidiş geliş yapsam, bir belge almak istesem mesela, bir belge lazım olsa farklı yere geçmek için, o bile 800 lira yapıyor. Görebiliyor musun? Hani hiçbir şey harcamıyorum. Otobüsten iniyorum, belge alıp geliyorum. 800 lira cepten çıkıyor yani. O kadar masraflı bir durum. Yani sorunlar gerçekten bitmiyor. Zaten sizin de böyle sorunlarınız vardır illaki. Yorumlarda mümkünse birbirimize destek olmaya çalışalım. Sorunlar zaten paylaştıkça azalır. Bu bilinçteyim ben. Böyle düşünüyorum yani. Yorumlarda mümkünse buluşalım. Sorunlarımızı dile getirelim. Ortak sorunları dile getirip bir ses de oluşturabiliriz. Hani daha farklı adımlar atılabilir, yurt açılabilir ya da misafir olarak girebiliriz bir yere vesaire. O yüzden birlik olmamız gerekiyor, destek olmamız gerekiyor birbirimize. Yorumlardayım. Cidden çok garip hissediyorum ve kelimeler bazen de kifayetsiz kalıyor. Görüşürüz.